Yerli ve milli teknolojiyi
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, yerli ve milli teknolojinin büyük önem taşıdığını söyledi. Çanakkale'de katıldığı bir etkinlikte yaptığı konuşmasında milli teknoloji hamlesi vizyonuyla Türk sanayisini yeniden şekillendirdiklerini söyleyen Varank, seramik sektörünün de önem kazandığını belirtti.
Türkiye'yi ve Türkiye sanayisini hak ettiği pozisyona taşımak için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. İş insanlarımızla hem sahada hem bakanlığımızda bir araya geliyoruz. Bir taraftan bilmediklerimizi öğrenirken diğer taraftan sanayinin talep ve önerilerine cevap vermeye çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz milli teknoloji hamlesi vizyonuyla Türk sanayisini yeniden şekillendiriyor. Yerli ve milli teknolojiyi adeta baş tacı ediyoruz. Bu manada seramik sektörü bizim göz bebeklerimizden bir tanesi. İhracatta yerli kaynakları en çok kullanan ve ithal ürünlere bağımlılığı en az olan sektörlerden bir tanesi.
Varank, ileri malzemeler teknoloji yol haritası hazırladıklarını ve seramik sektörüne daha büyük bir ivme kazandırma noktasında kararlı olduklarını vurguladı.
Burada ileri ve yenilikçi seramiklerin, kompozitlerin ve bunların üretim süreçlerinin geliştirilmesiyle ilgili ülkemize hedefler koyduk. Bunu başarmak ve seramik sektörüne daha büyük ivme kazandırmak noktasında biz hükümet olarak kararlıyız. Bizim Türkiye olarak herhangi bir teknolojiyi üretemememiz gibi bir husus söz konusu olamaz. Yetkin insan kaynağımız, büyüyen Ar-Ge ekosistemimiz, girişimcilik kapasitemiz, yerli ve milli üretimin şu anda anahtarı konumunda. İşte bu noktada teknoloji odaklı sanayi hamlesi programını özel sektör artık yakından tanımaya başladı. Biz bu programla tek bir pencereden Türkiye'de üretilmeyen katma değeri yüksek ürünlerin üretimini destekliyoruz. Geçen ay üretimde yapısal dönüşüm çağrısı sonuçlarını açıkladık. Toplam büyüklüğü 2,7 milyar lira olan 21 projeyi destekleme kararı aldık.